Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte EAFC 24 serisine devam ediyoruz. Bu video çok çok efsane olacak. Ama bu efsane videoya başlamadan önce kanalıma like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. O zaman hadi videomuza başlayalım. Evet, bugün hanedanlar etkinliği geldi. Ama biz bir kulübümüze yine bakalım. Şimdi biliyorsunuz ki benim coinslerim vardı ve gördüğünüz gibi 9 milyona düşmüş. Benim yapacağım şey ise bir oyuncu almak oldu. Ve bir oyuncu alarak o kadar güzel bir şey yaptım ki 98 verip 100 aldım. 100 müydü? 101 miydi? O zaman hadi gelin o oyuncumuzu kadromuza ekleyelim. Hem de keyifle. Ve o oyuncumuz Yüzgen Kakaleyte. Mükemmel bir karttı. Yıldız biletinde de vardı ve bizi 97 gene ulaştıran oyuncu oldu. Ve hani mükemmeldi. Hatta beceri puanları da şey yapalım. Kaka'ya ne lazım? Kaka'ya pas lazım. Ronaldo'ya hız lazım. İki kere pasımızı bastık ve mükemmel bir şey oldu ya. Canavar gibi bir şey oldu. Ve 97 yön olduk. O zaman hadi gelin şimdi etkinliklerimize bakalım. Hanedanlar etkinliğimiz. Bunu sizlerle açmak isterdim ama biraz test ettim diyebiliriz. Ama sonraki videolarda, yani sonraki videomuzda bu etkinliği sizlerle birlikte açacağım. Burada Abedi Pele ve onun oğlunun ödülünü alalım. Onu açtığım için ve 93 101 satılabilir. Bu paketi açanları gördüm ve çok çok güzel çıkaranlar var. O zaman hadi biz de açalım. Bakalım biz satılabilir olarak kimi çıkaracağız? Güzel mi çıkacak? Yoksa 93 mü çıkacak? Bakalım. Ve Fransa stoper kim? 95. Loris'in akrabası 9 milyon. 9 milyon. Güzel.
Evet arkadaşlar, şimdi yine efsane bir yere gelelim. Efsaneler listemize gelelim. Ve buradaki bir genimize bakalım. Genimiz kaç olmuş? 99 olmuş tabii ki. Cannavaro'yu da aldım. Ve takımı 99 gene yükselttim. Buradaki 87-101'imizi de alalım. Bakalım bu paketimizden ne çıkacak. Hadi bakalım. Güzel bir oyuncu yok. 88 çıktı. Ve hadi gelin ödülleri karıştıralım. Ronaldo istiyoruz. Santrafor'a takımımıza cuk diye oturur. Şoşaya, Ramirez, Campbell. Hayır tabii ki de R9 Şişko Brezilyalı. Ve yine atmadı. Vermedi. Yapmadı. Yine Ronaldo'yu alamadık. İkon galerisinde ilerlemiş miyiz? Fazla ilerlememişiz. Aa, bir tane oyuncumuz kalmış. Güzel. Bu oyuncuyu da kayıt dışında falan alırım ben. Ronaldo'yu alamadık. Ama yarın daha fazla puan biriktirip Ronaldo'yu çıkarma şansımız daha yükseğe çıkartabiliriz. Buradan hani keşke bu 3, 5, 10 oyuncudan bir tanesi çıksa ama başka oyuncular da çıkıyor. Bu 10 oyuncu çıksa mükemmel olur. Hani iki kere çevirdiğinde falan, 3 kere çevirdiğinde 98 gen garantili olur. Sıradan giderse. Ama maalesef biz buradan Ronaldo'muzu çıkaramadık. Satabileceğimiz bir oyuncu var mı diye bakalım. Satılabilecek bir oyuncumuz Loris. Evet. Loris'in kardeşi mi, kuzeni mi bilmiyorum. Akrabası işte. Keane'i satalım. Keane. Hop. Buradan coins'imiz varmış. 8 milyon coins'imizi aldık. 18 milyon coins'imiz oldu. 18 milyona fazla bir şey alamayız. Bu arada arkadaşlar bir haberle geldim sizlere. Müller, İlkay Gündoğan, Neuer ve Neuer, Müller, İlkay ve Şey. İşte bu üçü şey bıraktı. Milli takımı, Almanya milli takımını. Bizim de yavaştan videonun sonuna gelmeye başlayabiliriz. 3000'lik pakete biriktirmeye çalıştım cevherimi ama maalesef imkansıza yakındı. Evet arkadaşlar, bu videomuzda takımıza Kaka'mızı aldık. Kaka Leite'mizi aldık. Mükemmel bir kart. Efsane bir kart. Hani mükemmel. Yani şakayı bırakalım. Gerçekten çok güzel bir karttı. Hanedanlar etkinliğindeki paketlerimizi açtık. Efsaneler listesindeki paketlerimizi açtık. Bir ikon günlüklerine bakalım. Orada antrenman varsa bu şeyde yapabiliriz. Burada kileri de tamamlayacağım tabii ki. Burada fazla bir şey evet yapamamışız. Burada antrenman varsa antrenman yapmak istiyorum. Antrenman yokmuş. Bu maçı yapsam iki. Kaçta başlıyor? 60'ta. Bence bu maçı yapalım. Güzel bir maç oynamak istiyorum. Kaka'yla ilk maçım. Ve sizlerle oynadığım da ilk maçım olacak. O zaman hadi maçımıza geçelim. Hadi bakalım. Kadro mükemmel. Karşı takımın maçı yani kadrosu kötü. Çünkü Gerrard'ın ilk maçını oynuyoruz sanırım. Aynen, Gerrard'ın ilk maçını oynuyoruz. Gollü bir maç olsun. Ama hepsini biz atalım. Hop, Gerrard Cavani'ye verdim ve Cavani. Cavani durumu 1-0'a getiriyor. Sevincini de değişik bir hareketle yaptı. Güzel pas. Güzel bir pas daha ve sonucunda gol. Evet. 2-0 yaptık. 1-0 önde başlıyorduk zaten. Topu kaptık. Paya'ya verdik. Cavani. Ve tamamdır. Kaka. Kaka Leite verdi. Theo Hernandez. O da verdi. Cavani.
Cavani ikinci golünü atıyor ha. Şeymiş. Taraftarı kışkırtmaymış. Öbür pozisyondan ben dedim bu adam ne yapıyor? O zaman hız kaybetmeden maçımıza devam edelim. Icardi çalımını attı. Icardi verdi. Kakaleyte. Hop Kakaleyte. Kakaleyte Cavani. Ne yapıyorsun Cavani? İyi bari golünü attı. Cavani'ye orada bir topumuz çarptı. Ama olsun. Yine de şey yaptık. Golümüzü attık. Kaka atıyordu neredeyse. İlk golünü atıyordu ama Cavani defansın yapamadığını kendi yaptı. Ve topu yine kaptı. Cavani hop Icardi'ye verdi. Icardi çalımını attı ve Icardi golünü de atıyor. Durumu kaç sıfır? Durumu ise 5-0'a getiriyor. Daha çok az zamanda gollü bir maç gerçekten. Hop verdim. Icardi çalımını atamadı. Buradan hop Cavani. Cavani çalımını at. Cavani vurma, vur ve gol. Güzel, 6-0 olarak yeniyoruz. Güzel bir skor oldu. Topumuzu kapamadık. Şimdi de kapamadık. Ama evet kaptık. Cavani biraz erkenden attı çalımını. Ve takımdaki herkes sarışın. Karşı takımdaki herkes. Hop verdi Essien. Hop Icardi çalımını atamadı. Essien bir daha verdi. Ve maçımız bitiyor. 6-0 yeniyoruz. İlk maçımızı attık. Yaptık. Kaka az da ilk golünü atacaktı. Ama o da sonraki videoya kaldı. Bu ikon günlükleri bölümündeki ödüllerimizi alalım. 87-90 takası. Bir de biraz jeton. Buradan Adeyemi çıksa güzel olur. Ama düşük ihtimal. Evet o. Evet. 87-90'dan 90. Güzel. Ve sonraki bölüme geçtik. Fantastik Kaptan. Fantastik.
Evet ve ilk bandanamızı, logomuzu alacağız sanırım birkaç bölüm sonra. Evet arkadaşlar, bu videomuzda böyleydi. İlk maçımızı yaptık. Hanedanlar bölümündeki şeylerimizi yaptık. Hanedanlar bölümünü yeni geldiği için yine bir gözden geçirelim. Bu arada bunu anlatayım hemen kısa bir şekilde. Buradaki maçları karıştırıyorsunuz. Buradan gelen puanları eğer beğenmezseniz tekrar 3 kere karıştırabiliyorsunuz günde. Buradan gelen 100 puanı, buradan 100 puan toplayınca buradaki diğer 100 puanımızı alıyoruz. Yani bu 100 puanla da benim yaptığım gibi buradakileri şey yapıyorsunuz. Bunu sonraki videoda anlatacağım. Nasıl şey olduğunu, hani kartları nasıl açtığımı. Ama tabii ki sonraki videoda. Bir biletimize göz gezdirelim. Bilet bence şu ana kadar gelen en iyi biletlerden biri. Mükemmel yani. İlk 10 ödülle hani 2 4 tane Mascherano 500 FC points falan veriyor ve bunlar bitmiyor hani. Devam ediyor. Çok Mascherano'lu, çok oyunculu bir paket. Bence alınabilir. Güzel bir paket diyerek videomuzu sonlandırıyoruz. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Eğer videomu beğendiyseniz abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bu arada YouTube'umuza yeni gelen o özellik hype. Hype'ınızı göndermeyi unutmayın. Like'dan sonra hype'ınızı gönderebilirsiniz. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Başka videolarda görüşürüz. Bay bay.